Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Arkadaşlar bizim yaramaz bebeği bulmak için bir tane robot yapmaya başlamamız lazım demişim. Başlamışsınız. Yani onu söylemişlerdi bize ya. Evet, robot yapacağız. Özel çipleri olacak. O çipler sayesinde bizim yaramaz bebeleri bulacaklar. Şimdi hadi bakalım başladık. Ne yapacağız şimdi? İşte yapmaya çalışıyoruz ya. Şu şeyi ver bakayım, vidayı ver. Şöyle kes şuraya. Şu şeyi Allah. Dur bakalım. Tamam, işiniz varsa ben gidiyorum. Çok gürültü var burada, hadi. Allah, bulacağız vallahi, bulacağız. Şöyle. Gel şuraya. Hop hop. Ve 7 gün sonra, 7 gün ardından halen yaramaz bebeler bulunmamıştır. Fakat yapılan robotun çoğu bitmiştir. Şu kola da şöyle ayarlıyorum. Şöyle, şöyle, şöyle ve devamı gelir. Ve sonunda robotun çoğu bitmiştir. Şimdi özel ekipmanları yapılıyordur. Çünkü yaramaz çocukları bulmak için birilerini öldürmesi lazımdır. Şu bak, şu aslında şu lazeri şuraya koyabiliriz. Ve robot sonunda bitmiştir. Ah be! Ay, ay. Bitti mi robot? Bitti mi? Bitti vallahi, çok şükür. Aa, silahlara bak. Bu ne lan? Çok korkunç. Çok, çok fena silahları var. Hatta dikkat et, dikkat et. Vallahi çok fena, çok aşırı güçlü. Şimdi bu robotu şehire salacağız ve tüm şehri yok edecek. Ve Nokia robotu yaramaz çocukların yerini bulmuşlardır ve saldırmaya gidiyorlardır. Fakat çok uzaktır. Yaramaz çocukların yanına gidiliyor. Yaramaz çocukların yanına gidiliyor. Oh vallahi ya. Yaramaz çocukların burada olduğunu hiç kimse bilemez. Hiç kimse. O ne lan? Oradan bir şey uçarak geliyor. Yaramaz çocuklar için geldim. Lan ne oluyor? Lan onlar ne? Allah! Arkadaşlar sabunu. Lan Allah! Lan lan durmuyor bu. Lan! What you? What you? Yaramaz çocuklar için geldik ulan.
Ulan ya. Nasıl kurtaracağız bizi? Bu askerliğe bak. Hepsi bizi kaçırdı ya. Sakin olun çocuklar. Birazdan Mareşal gelecek ve size çok büyük bir ceza verecek. Ya ne yapacağız? Ne yapacağız? Bunlar bizi 3 haftadır böyle tutuyor. Almanya'dan geliyor ondan dolayı. Ha, tamam da yani. Üf, oğlum. Ya 3 haftadır bizi bulamadılar mı yoksa unuttular mı ya? Ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Ya ben de bilmiyorum ne yapacağız? Allah'ım ya. Bomba sesleri geliyor dışarıdan ama. Bizimkiler gene bir şeyler yapıyorlardır ama buraya nasıl bulacaklar ya? Nereden bilecekler 19 burada olduğunu? Evet lan, AVM'ye bize tuttular böyle, AVM'ye çıkardılar hepsini. Ya öf ya, hiç kimse bilemeyecek bunu ya. <laughs> Öleceğiz, öleceğiz, ne yapacağız? Ve Nokia ortama girer. Dın dın dı dın dın dı dın. Lan o ne öyle, o ne öyle? Allah! Allah! Lan geldiler mi acaba? Geldiler mi acaba? Aa, yenemezler ki. Tıkış. Aa, tıkış. Allah! Lan lan lan, ne oluyor? Hey, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tut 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 tut. O ne öyle uçuyor? Uçuyor. Allah! Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Tut, tıkış. Ne, ne, tıkış. Aa, ne oluyor? Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Yanmadan yanmadan kaç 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 kaç. Kaçın, yanmadan kaçın. Dıt dıt dıt. Yanıyorum yanıyorum. Dıt dıt. Yanıyorum. Dıt dıt dıt. Dıt dıt dıt. Yanıyorum. Dıt dıt. Evet, şu anda yaramaz çocukların saklandığı ve bize söylenmediği yerde bir saldırı gerçekleşti yaramaz çocuklar tarafından diye iddia ediliyor. Ve şu anda oradaki tüm askerler yanıyor. Yaramaz çocuklar ortada yoklar. Yaramaz çocuklar acaba öldü mü? Yangının içinde mi kaldılar? Bir tanesinin küçücük boyu var ya. <laughs> Neyse, onunla çok dalga geçmeyeceğim. Şimdi bizi öldürebilirler. Bence yaramaz çocuklar öldü. Çünkü yani bu kadar büyük bir yangının içinden çıkamazlar diye düşünüyorum. Ya, ve hiçbir haber olasılığı yok. Acaba neyle saldırıldı? Çünkü yaramaz bebeler çetesi bu kadar güçlü bir çete değil. Yani koskoca orduyu nasıl yok etti? Şimdi kamera görüntülerini gösterelim size. Hemen şöyle. Nı nı nı. Nı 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 nı.
Nı nı. Nı nı nı. Nı nı nı. Nı nı nı. Nı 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 nı. Ya yaramaz çocuklar çok görünmüyor. Ama yani orada bir tane ekran falan görüyorum. Galiba başka bir şeydir o. Yani bilmiyoruz şu anda. Şimdi bakalım ne olacak. Bunu söyleyeceğim. Konuşacağım. Ne olmuş ne bitmiş diye size aktaracağım canlı olarak şu anda. Evet. Evet. Mahmut Bey'le görüşüyoruz. Dım dım dıbı dım dım dıbı dım dım dıbı dım dım. Ve geldik işte. Allah. Lan nasıl kaçtık biz oğlum? O neydi öyle be? Kocaman garip bir şeydi o. Hakikaten Nokia falan yazıyordu üstünde. Acaba neydi o? Zım zım zıbı zım zım zıbı zım zım. Lan orada haberci var. Ya Mahmut Bey aslında ölmeleri... Aa! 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 Mahmut Bey! Mahmut Bey! Mahmut Bey önce ölme! Aa! Aa! Yaramaz çocuklar geldi! Yaramaz çocuklar geldi! Ölmemişler! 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 Evet, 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 ölmedik ulan biz. Yaşarız ulan, bizi her türlü kurtarırlar ulan. Ne oluyor? Büyük bir yangın var orada. Dın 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 dın. Evet, evet, evet. Şimdi çabuk kamerayı diğer yöne değiştir. Direkt çabuk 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 çabuk. Değiştirdim, değiştirdim. Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım şimdi? Ne yapıyorsun biliyor musun? Şimdi gidiyorsun. Mikrofonu da bana ver. Tamamdır, tamamdır. Evet, ben gidiyorum. Yaramaz çocuklar konuşacak galiba. Evet, evet. Ben de hemen bir dinleyeyim ufak. Sen de dinle lan. Heh, tamam. Aferin bak. Allah! Allah! Evet, dur, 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 dur. Alıyorum mikrofonu. Alıyorum mikrofonu. Evet. Şimdi silah atayım. Evet, şimdi bakın. Biz yaramaz bebeler. Hiç kimse gözükmüyor. Allah Allah. Ne yapıyor? Neredeler lan bunlar? Ya şunu aşağı çek biraz ya. Öf, tıt, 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 tıt. Heh. Evet. Biz yaramaz çocuklar olarak bu bizi rehin almaları hiçbir işe yaramaz. Biz yaramaz çocuklar olarak her türlü kurtarırız. Anladınız mı lan bizi? Anladınız mı? Seni görmüyorlar galiba ya. Anladınız mı lan bizi? Bakın artık pes edin. Melonistan'ı bizim bebeler yönetecek. Bizim bebeler yönetecek. Anladınız mı lan? Anladınız mı? Dıt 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 dıt. Aa, kamera bozuldu. Evet. Ulan be, nasıl kurtulduk lan? Silah nerede? Silahım oraya yangının içine bir yere gitti de. Allah Allah, o neydi lan acaba? Acaba bak şuradaki şey ekran falan parçaları mı? Hakikaten. Ama şu an sıcaktır o kemikler falan be. Öf. Sıcaktır sıcaktır.
Allah Allah ya, ne yapacağız? Acaba kim kurtardı lan bizi? Evet. Ay, Allah, korkuttunuz lan bizi, korkuttunuz. Ne var? Aa, bizim şeyler var bunlar, asistanlar. Sizi biz kurtardık. Nasıl lan, kocaman robot kurtarmadı mı bizi? Bak o robotu biz yaptık işte. Nerede robot? Nereye gitti? Vallahi en son bilmiyorum işte, dalıyordu, ben de o sıra kaçtım. Allah Allah, duy bakalım, duy duy duy. Çekilir misin dayı, çekilir misin? Evet. Ay, bu bebeler ne böyle be, Allah Allah. Tüm hepsi bebe. Aa, Allah. Evet, şu anda ben esir aldım. Aa, mikrofon oradaki ya. Ay ben şöyle Allah gideyim. Allah. Allah. Allah lan. Ay, mikrofonu osurdum. Mikrofonu tüm ses duyuldu ya şimdi. Boş ver, boş ver. Oğlum bizim şey nerede lan? Aa, şeyler geldi. Bizim asistanlar geldi. Allah Allah ya. <gasps> Lan hayır. Hayır. Hayır orada. Ekranı parçalanmış. Hayır. Ne olmuş, ne olmuş, ne olmuş, ne olmuş? Ne olmuş? Ekranı parçalanmış. Hayır ya. Ne olmuş ya? Ne olmuş, ne olmuş? Ekranı parçalanmış diyorum ya, anlamıyor musun? La git bakayım sıcak mı diye bak. Sen şöyle bak bakayım. Yanacağım mı? Yanıyor. Evet yandı, boş ver onu, boş ver. Lan ulan be. Orada parça var şu an. Sakın gitme. Çok sıcak orası, çok sıcak. Gitme sakın, gitme. Ya, hayır ya, robotum ya. Ben onu satacaktım. Milyoner olacaktım ya. <laughs> O kadar uğraştık biz ona sizi kurtarmak için. Ya öf ya. Demek bizi bu kadar o yüzden beklettiniz ha? Ya helal olsun be size, helal olsun, helal. Sağ olun, ben istiyorum, robotu istiyorum ya. Sakin ol, biz bu zaman kurtarırız valla. Yapacak bir şey yok işte ya. Güzelim robot gitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Devamı gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.